Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ayrılmaz ikililerden olan Tuğba ve Engin'in en son paylaşımlarını YouTube kanalımda sizlere sunuyorum. Eğer böyle paylaşımlarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Yepyeni paylaşımlarını sosyal medyada görüntüleyen Tuğba ve Engin'in en son paylaşımlarını YouTube kanalımda izlemeye devam edin. Sizler için muhteşem görüntülerden hazırlanmış videolarım geliyor. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek ümidiyle hoşça kalın, mutlu kalın.